Şimdi benim habercilikte en sevdiğim şey atlatma haberdir. Yani yirmi tane gazetecinin bulunduğu bir yerde siz farklı bir gözle bakıp da farklı bir haber çıkartabiliyorsanız işte o haberin keyfine doyum olmuyor. Bakın öyle bir haber geliyor şimdi.
Şimdi Kız Kulesi bu fotoğrafa göre nerede olması lazım?
Bu tarafta olması lazım.
Sağda değil mi?
Evet.
Niye solda peki?
<laughs> Bilmiyorum. Yapana sormak lazım.
Karadeniz'den Marmara'ya bakıyorsun, doğru. Burada da tersine bakıyorsun, gene doğru.
Hangi yakada olması gerekiyor?
Anadolu.
Evet, nerede orada?
Avrupa yakasında.
Bir sağa geçer, bir sola geçer.
Şimdi size öyle bir fotoğraf göstereceğim ki birçok insanın aklı karıştığı yeri konusunda Kız Kulesi'nin gösterdiğim zaman ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Bakın Marmaray'ın içindeyiz. Durakları gösteren pano bu. Üzerinde Boğaz Köprüsü var ve fotoğrafı ilginç kılansa Kız Kulesi bu fotoğrafta sağ tarafta. Dikkat edin, sağ tarafta. Hemen diğer fotoğrafa bakalım. Aslında aynısı ancak bunda Kız Kulesi'nin yeri sağ tarafta değil sol tarafta. Burası da Boğaz Köprüsü. Peki sorulması gereken soru şu. Fotoğrafa göre olması gereken, Kız Kulesi'nin olması gereken yer sağ taraf mı sol taraf mı?
Soru bu. Kız Kulesi sağda mı olacak, solda mı? Marmaray yolcularının kafası fena karıştı.
Niye? Sol taraf Üsküdar değil mi?
Üsküdar mı orası? İyi bakın.
Yok, Haydarpaşa.
Kız Kulesi ne tarafta?
O tarafta.
Sağ tarafta.
Evet, sağ tarafta.
Nerede olması gerekiyor? Şöyle öne gel biraz.
Vallahi solda olması gerekiyor.
Niye sağda?
Onu bilmiyorum.
<laughs> Niye böyle olmuş?
<laughs> İyi, yer altından geçiyoruz yani. Suyun altından geçiyoruz.
Onun için mi terste?
Evet.
E ne alakası var?
Yani çok iyi olmuş yani, onu, onu düşünebiliyorum.
Ters de olması.
He.
Kız Kulesi Avrupa yakasında iyi mi?
Evet, evet.
Marmaray vagonlarının içindeki durak tabelasında Boğaz Köprüsü'nün resmi var. Hemen önünde de Kız Kulesi. Ancak ilginç olan bakış açısı da durak yönleri de aynı olmasına rağmen Kız Kulesi'nin iki fotoğrafta iki ayrı köşede olması.
Bu ters çevrilmiş ama bilemiyorum yani.
Ayasofya, Sultanahmet bu tarafta, birinci Ordu Kışlası bu tarafta. Sonuçta o da Üsküdar'a yakın tarafta duruyor.
Peki aynı fotoğrafa burada bakınca ters tarafta ama?
Nasıl ters tarafta?
Bakın sol tarafta.
Mimarlar bile şaştı kaldı bu işe.
Üstüne koymuşlar. Normalde tam ters koymalar lazımken e, resmi mecburen öyle basmışlar. Önce altını yapmışlar, sonra üstüne basmışlar. Problem o.
Ee, Sağda.
Kız Kulesi. Bu doğru. Onda solda.
Ondan ters oluyor biraz.
Elbette amaç milyonlarca insanın kullandığı Marmaray'da İstanbul'un güzelliklerini göstermek. Ama şu da bir gerçek ki kafa karışıklığı değişiklik yapılmadığı sürece devam edecek.
Evet, ilginç bir haber olmuş.